Çağrı, beyazlarla kazanmak istiyoruz. Nasıl ele alabiliriz pozisyonu?
At B beşle başlayabiliriz hocam. Hem vezirini istiyoruz hem B altı karesini istiyoruz.
At B beş. İlk bakışta ince hesap gerektiren bir hamle gibi görünüyor.
Aynen.
Devamı nasıl gelişir Çağrı?
Burada almak zorunda hocam. Yoksa D altı karesine gireceğiz. Çok güçlü olur atımız.
Tabii şah çekeriz. Bir defa şah uzaklaşınca da at boşta kalır. Hatta kalenin düşme tehlikeleri doğabilir.
Aynen.
Bilemiyorum, hesaplayınca tabii anlaşılır.
Şah E yediden uzak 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 zaten.
Her şey olabilir, mat bile çıkabilir değil mi?
Aynen hocam. Çıkabilir.
Öyleyse bir, iki diyoruz.
Hı hı.
Şimdi
Aynen. Şimdi fil F beş bakalım. Hem vezir isteği hem G altı isteği.
oo, çok sert bir hamle. Çok güçlü iki hamle yaptık.
Aynen hocam.
At B beş, fil F beş. Tabii kale vezire bakıyor. Ayrıca buradan şah çekişler var. Nasıl devam eder siyahlar?
Çok hoş. Hı hı. Siyahlar acaba hocam kale H sekiz dener mi?
Kale H sekiz. Saldırıya karşı saldırıyla cevap.
Hı hı. Aynen. Hem şahını belki F sekize kaçar.
Bana kalırsa mat olacak.
Duruma göre.
Bana kalırsa siyah mat olacak Çağrı.
Olabilir hocam.
Köşeye geldi.
Hı hı.
Fil G altı şah.
Hı hı.
Nasıl oynayacak?
Şah E yedi.
Şah E yedi. Ha, E yediden aslında mata gider.
Aynen.
Çünkü vezir G yedi var değil mi?
Aha, aynen. Var hocam.
Fakat, fakat dayanmak istiyorsa, çünkü biz çifte saldırıyla kaleyle de kaleyi alıyoruz. Mat olabilir.
Hı hı.
Fakat dayanmak istiyorsa şah F sekiz oynamalı bence. Fil G altıya.
Aa, bunu hocam H sekiz karesi boşta artık.
Kale boşta kaldı.
H sekizdeki kaleyi alalım.
Bağlantı kesildi. Tamam, oradan tutamadık. Orada da haklısın. E, kale H sekiz çok verimli bir hamle olmadı ya siyah için.
Güçsüz oldu bence de. Kale H sekiz yapmasın.
Şimdi bir, iki, üç. Vezir vermeden oynayalım diyoruz ama en son vezir H üçe mi kalacağız dersin?
Şöyle bir şey olsun hocam. Mesela farklı bir fikir aklıma geldi.
Nasıl?
Siyahlar için.
Nasıl?
Bu fil F beşten sonra rakip filimizi alsın. Mesela G F beş.
G F beş tamam. Hmm, güzelmiş bu.
Hı. Kale vezir çıkıyormuş. Onu fark ettim.
Bu güzelmiş, evet.
Bu nasıl olur acaba?
Hemen odaklanıyorum ama sanki siyah dayanacak gibi görünüyor. bir, iki, üç, dört.
Aynen.
Çağrı vezir...
Sanki bana da dayanıyor gibi yerler.
Ya vezir almadan kaleyi F altıya götürmeye çalışsak. Kale H altı.
Aa, olur. Çok güzel bir fikre benziyor.
Yeter mi ama? Bilemiyorum. Tamam, göremedim.
Vezir E yedi mi var acaba burada?
Vezir E yedi. Kale ile şah.
Hı hı. Kaleye alsın.
Kaleyi aldı. Piyonla aldık. G yedi istiyoruz. Şahla mı alıyor?
Aynen hocam.
Şahla alınca fil C üç şah.
Fille şah.
Değil mi?
Piyon kapattı hocam. Piyon sürdü.
Tamam, piyon sürsün. Fakat biz bir kez daha alıp şah çekebiliriz.
Hı hı.
Buna ne yapar?
Atla aldı.
Neyle alıyor?
Atla alabilir.
Atla alırsa biraz kötü olmaz mı? Fille bir daha alıyoruz.
Hı hı. Ha, burada atı da boş oluyor sanırım hocam.
Ha, tabii G yedi boşta kalacak en son.
Fille şah aldı. Şahla fil alıyor.
En son G yedi boşta kalacak. Şahla alırsa vezirle alıp şah çekiyoruz. Artık iyi değil miyiz?
Bence iyiyiz. Hı hı.
Yani tabii iyi görünüyoruz.
Şahı da çok merkezde.
Fakat vezirle kaleyi almaya mecbur muydu ya? Sanki daha rahat oynayabilirdi gibi geldi bana.
Bakalım hocam.
Bir kez daha. Atla aldık. Piyon. Fille aldık. Yine piyon fil alır. Kale H altı. Şimdi bizimki gerçekten bir tehdit mi acaba?
Aynen. Vezir E.
Şimdi kale, şimdi hamle bizde kabul edelim. Kale F altı oynadık. Şah, şah E sekiz.
Ha, şah E sekiz.
Boşta kalan atı aldık. Şimdi mat istiyoruz. O bize aldı. Biz piyonla aldık. Şimdi F yedi F sekiz sürmek istiyoruz.
Hı hı.
Gerçi belki F yedi daha farklı hamleler de yapabiliriz. Yine güçlü görünüyor ama.
Aynen.
Çünkü şah çektiğimizde Çağrı, şah çektiğimizde burada e, nereye oynarsa oynasın kaybediyor.
Acaba şöyle mi hocam? Hı hı.
Böyle oynarsa çifte şah çekiyoruz.
Nereden hocam o? Tam kaçırdım aslında.
Şöyle en son şuraya kadar geldik. Piyonlar, fil aldı, aldık.
Kale, kale oynadık.
Kale H altı.
Kale H altı. E şimdi tehdidimize izin verirse eğer kale F altı oynarsak şah E sekiz diyelim. Aldık atı.
Hı hı.
Şayet bizi alırsa piyonla alıyoruz. Şimdi sürmeyi tehdit ediyoruz.
Vezir F sekiz koysa mesela burada.
Vezir F sekiz. Vezir F sekize şah çeksek bu defa da vezir F yedi kapatır.
Aynen.
Evet, bu şekilde tutabilir.
Ben şunu verecektim hocam. Şimdi at B beşten başlayınca o kale veziri tutuyor. O yüzden sizin at E dört fikrinize bakalım bence. En baştan.
At E dört fikri, tamam. Kayıttan evvel konuştuğumuz bir fikirdi.
Yani bunu uygulayamaz en azından. Hı hı.
At E dört.
Tabii şimdi hamle onun bir serbestliği var.
Çağrı kameranı tamam bir kapatıp açar mısın diyecektim ama zaten hafif bir bozulma oldu.
Nasıl yapar acaba?
Tekrar düzeldi kendiliğinden.
Tamamdır hocam.
At E dört. Nasıl işin içinden çıkacağız?
Önce piyonla alsa.
Piyonla aldı, fil, fille aldık.
Ona baksak.
Tamam.
Şimdi vezirle kaleyi alma numaraları yok hocam mesela. Önde kalırız.
Evet, evet tabii ki önde kalırız. Önce atını matını toplarız, en sonunda da piyonla veziri alırız.
Hı hı.
Bu güzelmiş fakat Çağrı hiç dokunmasa, at E dört dokunmasa, farklı bir hamle yapsa.
Tamam. Bizim tehdit at D altı hocam. Onu durduracak bir şey bulabilirsek güzel olur.
Evet. Haklısın. Yani hiç olmasa Çağrı E yedi karesini boşaltsa, sürse piyonu iki ileri.
Olur aslında.
Yani, yani çok verimli bir şeye benzemiyor da mesela yaptık.
Ama at D altı şah.
At B altı.
Yine kale ile atı düşecek hocam.
Evet.
Devamında.
Evet, nasıl oynayabilir? Böyle oynasa. Yine atını alıp şah çekiyoruz değil mi?
Hı hı. Şah D sekiz.
Şah D sekiz mecburi. Evet, buna bakılmaz bile. Bu kötü. At E dört.
Hı.
At E dört at B beşten daha mı kuvvetli geldi sana Çağrı?
Aynen hocam. Tam öyle geldi.
Ha, ilginç bir hamle buldum hocam aslında. Oluyor mu acaba bilmiyorum. At E dörde at E beş aslında.
Nasıl? At E dörde at E beş. Hmm. Yine farklı bir fikir.
Aynen. D altıyı tutuyor böylece. Vezir D altı tutabiliyor.
Tutuyor fakat biz piyonla alırsak bu defa da filin yolu açıldı. Çeşitli tehditler geliyor.
E, Taşları öne geçtik hocam gerçi. Aynen.
At E dört aldı. Piyonla aldık. Şimdi nasıl yapsın Çağrı? Piyonla mı alsın? Fille atı mı alsın?
Bence fille at alsın.
Fille atı aldık. Tamam.
Fille fili alalım hocam. Vezirine saldırıyoruz zaten.
Fille fil alıp vezire saldırıyoruz. Hala bir taş öndeyiz.
Hı hı.
Ayrıca bir de kaleye bakıyoruz.
Oo, süper hocam. Aynen.
Çok zorlayıcı oldu. Bundan sonrasına bakmaya gerek yok herhalde.
Hatta hocam kale H sekiz yaparsa mesela. Değişik güzel bir şey var bence burada.
İki kalesini alamaz mıyız?
Yani kale H sekize vezir H sekiz alırız.
Evet.
Vezirimizi aldığında rakibin vezirini alırız.
Tabii.
Kale kazanmış oluruz.
Hı hı.
Güzel olur. Oluyor sanki burası da.
Bu hamleler, bu hamleler bize yeterli mi Çağrı?
Bence yeterli hocam. Şu an yeterli gördüm.
Oynama zamanı geldi mi dersin?
Bence gelmiş olabilir. <laughs> Geldi bence, bence hocam. Geldi geldi.
Tamam. Öyleyse at E dört geliyorum.
Aynen. Gelelim hocam.
Haydi bakalım. Harika Çağrı.
Güzel.
Çok güzel, çok ustaca. At B beş biraz zamanımızı aldı ama hatalı olduğunu anlayıp vazgeçtik.
Aynen hocam. Hı hı.
Ara hamle mara hamle bir şey yoktur. Dümdüz alıyorum piyonu artık.
Bence de hocam. Kesinlikle. Şah yok zaten çekebileceğimiz.
Evet. Veziri bıraktı.
Veziri boşa koydu hocam burada. Ama yine de hesaplayalım.
Veziri boşa koydu. O da bir at bir fil alıyor kendince. Ayrıca bizim vezir sıkışır mı?
Sıkışabilir.
Güzel hamle yaptı. Fil G altıyı kesti.
Aynen. Şöyle yapalım hocam. Kaleyle vezirini alalım.
Kaleyle veziri aldık.
Burada olur ki kale H sekiz oynarsa
Evet, bekliyorum zaten ben onu.
vezir H sekiz alalım.
Vezir H sekiz, kale H sekiz, sonra fil B yedi.
Hı hı.
Ha- harika.
Aynen.
Yine önde değil miyiz?
Yine öndeyiz. Ama hocam kale H sekiz yerine fille filimizi alabilir.
Şu an kale A üç aldıktan sonra
Tamam, onu hesaplayalım. Aldık. Geldi aldı.
fil E dört aldı.
Evet. Burada ne oynanabilir?
Şu an öndeysek hocam vezir H üç oynayabiliriz. Çok rahatça.
Önde miyiz?
Bakalım. İki kale bir fil. Ha, öndeyiz hocam.
Şimdi
Evet evet.
aslında öndeyiz. Çünkü iki kale eşit, filler eşit, iki ata karşı bir vezir var.
Çok yeterli geldi gördüm sanki.
Bu, bu kafi gelir ama son olarak şuna bakalım diyorum Çağrı. Fille file aldık, vezire dokunmadık.
Hmm, bakalım hocam.
Bu tabii çok tutarlı bir şey çıkmaz ama yine de bakarsın çıkar, SATRANÇ bu.
Kesinlikle.
Aldık.
Şu an taşları eşitledik hocam.
Siyah olsak, evet siyah olsak ne oynarız?
Bununla beraber.
Veziri kaçacaksak bir şah çekiş var ama fil kapatıyor.
Hı hı.
Ya saldırıya saldırıya saldırıyla karşılık vermek gibi bir hamle var.
Veziri kaleyi isteyerek açalım hocam. Mesela. Şöyle yapalım mı hocam? Bir şah çekelim. Vezir C beş şah önce.
Tamam. Vezir C beş şah.
Fil kapatsın.
Evet.
Şimdi vezir C üç koyalım. Kalesini isteyelim.
Vezir C üç. Bun...
Kalesini isteyerek kaçtık. Bir yararı olur belki bize.
Tamam. Bunu da kaçmamız lazım tabii ki bir yere. F bir falan yapalım.
Hı hı. Olur.
Yani eşitlemiş olduk. Çok da iyi olmadı değil mi Çağrı?
Sanki hocam aynen. Bu normal devam eder.
Yani tam istediğimizi bulamadık. Belki de bizim vezir bile kötü kalabilir orada.
Hı hı. Ama emin de değilim hocam. Acaba kale B sekiz ile devam etse mesela.
Aslında Çağrı tamam bunlar var fakat biraz bulanık görüyorum ben oraları. Karışık.
Hı hı.
Şu yap, şunu yaptığımızda daha temiz bir netice çıkıyor sanki.
Kesinlikle hocam.
Aldık. Fille burayı alırsa biz zaten az evvel senin dediğin gibi vezir H üçten sonra taş öndeyiz.
Veziri kaçtık.
Ata karşı, iki ata karşı bir vezirimiz var. Rahatız yani.
Hocam veziri H dörde kaçalım. Vezir F altı tehdidi var. Güzel bir şekilde.
Aa evet. Daha güçlü. Taş düşürebiliriz.
Hı.
Tabii o da bilmiyorum, belki at falan oynar ama zorlayıcı şeyler yapabiliriz bence de.
Belki de. Hı hı.
Ne dersin, alalım mı vezirini?
Fil B yedi kesin vazgeçtik mi hocam ama? Bir kere daha baksak fil B yedi.
Bakalım. Şimdi alınca eşitliyoruz.
Hı hı.
Vezir hamlesi güzel demiştik.
Bence fil kapatmıştı.
Fili kapattı. E, kale istedik. Şimdi biz beyaz olarak onun kalesini alamayız herhalde.
Kaleyi kaçtı.
Çünkü şah çekerek geliyor.
Hı hı.
Öyleyse kaleyi kaçmalıyız.
Kale F bir iyi hocam bence.
Kale F bir tamam. Biz kaleyi kaçtık. O da kalesini kaçmalı sanki.
Hı hı.
Kale B sekiz. Gerçi kale B sekiz de doğru mu bilmiyorum. Buradan saldırabiliyoruz kalesine. Vezire bakıyoruz bir yandan.
Kale F sekiz.
Efendim?
Kale B sekiz yerine vezir kaldırsa acaba?
Ha, kale B sekiz yerine. Şu mu?
Hı hı. Aynen.
Tamam, bunu değerlendirelim.
Bunun bir yararı da şöyle. Mesela çift kale yapmaya çalışırsak filimiz boşta kalacak.
Evet. Sakıncalı ya Çağrı.
Bence de hocam. Hı hı.
Alalım mı kaleyle vezirini?
Alalım hocam. Olur.
Haydi bakalım. Alıyorum. Evet. Doğru hamle. Güzel çözdük.
Süper hocam. Bir şekilde Hı.
Bir incelemeye gidelim.
Gidelim hocam.
Devamı nasıl gelişirmiş? Aldı. Tam konuştuğumuz gibi Çağrı. F altıya bakmak için kaçıyoruz.
Hı hı.
E tabi atın birini oraya gelir demiştik F beş karesine.
Aynen.
Şu anda altı puan veriyor Çağrı. Pozisyon gayet güzel.
Hı hı.
Pozisyon rahat Çağrı.
Devam edip kazanıyormuş.
Beyazla kim oynasa burada kazanır. Böyle kaba hata yapmazsa. Biz asıl başa dönelim.
Bence de.
Şurada tartıştığımız şeyleri tekrar bir elden geçirelim. Çağrı burada fil at F beş fakat doğrudan bir fil hamlesi gösterdi bir ara.
At B beş vardı hocam. Hakikaten hocam.
Şimdi biz nereden gidelim? Evvela buradan gidelim. Aldık. Bu beraberlikmiş. Çağrı alıyor. Fille alıyoruz.
Düşündüğümüz gibi.
Evet. Bu şekilde alırmış. Biz aldığımızda vezir istiyor. Tabii bizim de vezir sıkışır mı diye konuşmuştuk ya.
Hı hı. Aynen.
Yani vezirimiz sıkışıyor ve eşit bir pozisyon gösteriyor. Yani bir puan civarı bir üstünlük verse de. İki kalemiz var ama onda dört taşı var.
Aynen. Kale iki piyondan çift kale.
Yani çok zorlayıcı bir oyun olur. Çağrı, hiç böyle şeylere girmeye gerek yok. Dönelim, dönelim, dönelim.
İki taraf için de hocam.
Bu iyi değilmiş. Bir de Çağrı şöyle bir hamle var. Doğrudan fil F beş.
Fil B beş bakalım. Aa, yanlış göstermiş sanırım. Beraber oldu.
Bu berabere güzel bir hamleymiş aslında. Kafa karıştırıcı. Geldik. Ama yok, beraberliği de çok koruyamadı. Bir an berabere verse de atla geldik.
Hı hı.
Böyle bütün iki taş verdi. Fakat yine bizim vezirin orada sıkışması işleri batırıyor.
Vezir B Hı hı.
Tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyorum. Bakacağımız bir şey var mı? Evet, buradayız. At E dört yaptık. Bunun haricinde alış.
Fil B beş mi uçmuş hocam? Belki fil B beşe bakabiliriz ilk hamle.
Bizim burada takıldığımız bir şey vardı Çağrı. Fil B yedi.
Ha, fil B yedi var.
Tamam, bir bakalım.
Aynen.
Biraz bizi meşgul etti bu. Aldık. Hmm, meşgul olduğumuz kadar varmış bak Çağrı. Pozisyon dengede, beyaz kötüleşmiyor.
Vezir C beş yaptıralım hocam. Biz vezir C beş, vezir C üç düşünmüştük.
Tamam. Evet, zaten A dört ile eşitliği sağlıyor ama buradan da sağlayabilir mi? Tam sağlayamıyor gibi. Fil kapattık.
Biraz.
Tam konuştuğumuz hamleler, tam konuştuğumuz hamleler. Yine devamı da öyle.
Aynen hocam.
Hani kaleyi kaçmaz da vezir isterse demiştik. Buradan sonrasından vazgeçtik zaten.
Aynen.
Ama F beş gibi acayip bir hamlemiz varmış.
F beşi de çok fazla tutuyor bir de.
Çok fazla dört taş birden tutuyor ama oraya piyon sürüyoruz.
Ona rağmen.
Asıl derdimiz filin çaprazını mı açmak acaba?
Sanırım belki fil H altı koyarız.
Oo, Çağrı hamleye bak.
Oo. Ne oluyor hocam acaba?
Bu şekilde eşit değişmeye çalışıyor. Vezir alacak.
Hmm. Vezir alıyorum. Hı.
Güzel fikir. Zaten böyle eşitliği sağlıyor baksana.
Aynen. Hı hı.
Yine de nasıl eşit oldu? Bizim iki tane filimiz var. Onun bir atı var. Ha, şu anda ikisi de istekte kaldı.
Aynen. Şimdi birisini alacak ama.
Şimdi istekte kaldı ikisi de.
H üçteki H altı da var.
Evet, güzel ince bir beraberlik aslında.
Bence de. Zor hesap.
Başka da bakacak bir şey var mı Çağrı?
Fil B yedi bakmış mıydık hocam?
Fil B yedi şu an bakıyoruz ona. Bu pozisyonda fil B yedi.
Ha, aynen pardon. Buradan gelmiştik. Evet evet.
Sanki bitirdik değil mi?
Pardon. Dedik. Evet evet. Dedik hocam.
Öyleyse bu çalışmayı da bitirmiş olduk.
Güzeldi.
Başka bir videoda buluşuruz Çağrı.
Hı hı. Olur, buluşuruz hocam. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim, sen de.
Sağ olun.